Bak illetli kimse ne tutarsa illet olur. Kamil, kafir bile olsa o küfür din ve şeriat haline gelir diyor. Bak kamil, üstün bir insan, kaliteli, değerli bir insan diyor. Eğer kafir olsa, İslam'ı reddetse, onun görüşü, onun yaşayış şekli din ve şeriattır diyor. Biz aşk kafiriz diyor, aşk kafiriz. Müslüman başka diyor. Müslümanlığın, kafirliğin dışında bir ova, uçsuz bucaksız ovada sevdamız uzar gider diyor. Anlayan vardı mı usulca başını kor. Yani bak çaktırmadan bize gelir diyor, bağlanır. Bu yolda diyor bak ne Müslümanlığa yer var ne kafirliğe yer var diyor. Gel gel kim olursan ol gel diyor. Herkes gelsin diyor. Geldi. Müslümanlığa da gerek yok, kafirliğe de gerek yok. Kafir olmanın da önemi yok diyor. Müslüman olmanın da önemi yok. Sen bizim yolumuza geldikten sonra mesele bitti diyor. Mevlana Celaleddin sayfa 298. Açıp baksınlar. Ben böyle alenen küfür ifade eden bir çalışmayı Allah'ın izniyle durdururum. Gerçeğini açıklarım. Yani çaktırmadan millete din iman adına Allahsız dinsiz propaganda yaparsan buna müsaade etmem. Ha ayrıca bir Mevlana vardır. Allah selamet versin. Efendim Konya'da yaşamıştır. Orada vefat etmiştir. İyi bir insandır belki. Onu ben bilmiyorum. İlim diyor vasıtasız gelmesi lazım diyor. Vasıtayla geliyorsa ilim değerli değildir diyor. Peygamberimize Cebrail yoluyla geliyor. Onun kıymeti kaybolur gider o diyor. Bana doğrudan Allah'tan geldi diyor. Allah benden doğrudan muhatap oldu diyor. Mesnevi Kerim bu şekilde geldi bana diyor.